Sevgili hekim arkadaşlarım, çok değerli tıp çalışanları. Öncelikle 14 Mart Tıp Bayramınızı yürekten, en içten ve kalbi duygularımla kutluyorum. Ümit ediyorum bir sonraki bayram daha sağlıklı, tüm dünya olarak sağlıklı bir sürece gireriz. Salgın ve buna benzeri bu tür belalarla muhatap olmayız. Son bir yıl bize gösterdi ki hayatımız için tüm dünyada ne kadar vazgeçilmez olduğumuzu anladık. Salgın süresince canla, başla, canınızı ortaya koyarak, ailenizden fedakarlık ederek, çocuğunuzdan, eşinizden zamanını çalarak tüm insan sağlığının daha iyi bir noktaya gelmesi, hastalıkların yayılmaması için çaba sarf ettiniz, gayret sarf ettiniz. Bu emeklerinizin karşılığını ödemek kesinlikle mümkün değil. Biz bunun farkındayız. Ama size sembolik olarak yüreğimizde duyduğumuz sevgimizi, gösterdiğiniz çabaya olan müteşekkirliğimizi ifade etmekte yarar görüyorum. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü olarak başta üniversitemiz ailesinde çalışan tüm hekim arkadaşlarım, destek hizmetlerindeki, hemşiredeki ve sekreter arkadaşlarımızın tıp bayramını tekrar canı gönülden kutluyor. Hepinizin şahsında tüm dünyadaki sağlık çalışanlarının da bayramını yürekten tebrik ediyorum. İnşallah az önce de söylediğim gibi önümüzdeki günler tüm dünya için daha sağlıklı, daha güzel, daha yaşanılabilir, şiddetin olmadığı, hoşgörünün, sevginin ve saygının hakim olduğu bir süreçte birlikte görüşmek, buluşmak ümidiyle.